Evet, sıktım belki, uzattım ama sizinle 5. Bilgelik Mumu'nun da ne olduğunu kısaca paylaşmam gerekecek. Önümüzde yeni bir anlayış ve yeni bir insanlık var. Size daha önceki videolarda da saydığımız tüm olumsuzluklar yan yana üst üste binince birdenbire bu durum hakkında konuşabileceğimiz, bununla nasıl yaşayacağımız ve bundan sonra ne yapacağımız konusundaki fikirlerimizi paylaşabileceğimiz insanları yanımızda, yöremizde, çevremizde, etrafımızda buluyoruz. O zaman da işte o zaman yalnız olmadığımızı anlıyoruz. Kaç kişiyiz gerçekte? Kaç kişisiniz? Kaç kişi kalacağız yarı yolda? Nasrettin Hoca gibi 4 fil daha padişahım mı diyeceğiz yoksa? Eskiyle yeni arasındaki fark ne gerçekten? İnsan mı? Yaşam mı? Dünya mı? Yoksa zaman mı değişti? Yoksa biz mi değiştik fark etmeden? Yoksa Murathan Mungan gibi ya dışındasındır çemberin ya da içinde yer alacaksın, kendin içindeyken kafan dışındaysa çaresi yok kardeşim mi durumu yaşıyoruz? Yeni insanlarla tanışmak her zaman heyecan verici olsa da yine de işin bir yerinde acı var. Çünkü bir yere bağlantılanmanın ya da birisine bağlanmanın sevinci daha sonra yaşanacak olan kaybetme hissini artırmaktan öteye gitmeyecek. İnsanların anne babasıyla aynen Milan Kundera'nın Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliğinde dediği gibi mutlu yaşayıp anne babasıyla, sonra gün gelip de onları kaybedeceğinin gerçeğini bilmenin ve buna rağmen hayata devam edip nefes almanın dayanılmaz ağırlığı gibi. Bağlantı kurmaya ya da anlamaya çalıştığımız bu garip, bu bilinmez durum o kadar zorlayıcı ve o kadar acı verici olduğundan duygularımız aşırı derecede yükselebiliriz. Hepimiz insanız sonuçta. Unutmayın. Daha fazla bir aradalık ve paylaşım yaşanan her insani duygudan daha fazlası anlamına gelecektir.
Bir mum diğer bir mumu tutuşturmakla ışığından bir şey kaybetmez der ya Mevlana. Belki de etrafı aydınlatmak için artık yanmak zamanıdır. Evet, bu 5 bilgelik mumunun ne olduğunu size kısaca anlatmaya çalıştım. Sonuçta bir şeyler söylemem gerekirse, tüm bu sizinle birlikte saydığımız nedenlerle antroposen denilen şeyi, yani insanın kendi kendi eliyle yarattığı ve giderek daha da yaklaşan kaos, her geçen gün daha da kendini bize açıkça gösteriyor. Bunu daha iyi anlamak için daha derinlere inmek ve böyle bir yıkım, yok oluş ya da çöküş hikayesinin içinde neden bizim de başrolde oynadığımızı öğrenmemiz gerekiyor. Bu yüzden bu sözlerim size açık bir davettir. Bu sorgulama sonucunda sorunları daha da kötüleştirmekten kaçınan yeni anlayışlar, yeni yaklaşımlar ve hatta yeni yaşam biçimlerini birlikte bulmamız gerekiyor. Etrafımızdaki, arkamızdaki, önümüzdeki, dışımızda ve içimizdeki karanlığa dikkat çekmek için bilgelik mumlarını yakmak, bu karanlığı aydınlatmak için çok çok önemli. Özdemir Asaf'ın Mum şiiri ne güzel de anlatır ya geçmişi, şimdiyi, yarını. Şöyle der. Mum yanıyor, zaman yanıyordu. Bir tarafındakiler gülüyor, bir tarafındakiler ağlıyordu. Biri vardı aralarında, düşünüyor, hayata bakıyordu. Artık anlamamız lazım, karanlığı aydınlatmaya çalışmamız, hayata bakmamız lazım. Unutmayın, mumlar sadece karanlığın içinde parlar. Mumlar yanmadan ve kendilerini yakmadan etrafına ışık veremezler. Daha fazla mum yandıkça, biri sönerken diğerine ateşini verdikçe birbirimizi ve etrafımızı yeniden ve daha iyi görebiliriz. Böylece sadece dışımızdaki değil, kalplerimizin içindeki yanan şeyle de bağlantı kurabilir ve üstelik belki de sadece bu gerçeklerle ve bu gerçeklikte eskisinden daha eksiksiz yaşayabiliriz. İşte o zaman aynen Usta Mevlana'nın da dediği gibi olacak. Mum olmak kolay değil, ışık saçmak için önce yanmak gerek.